Merhabalar. Bugün farklı bir video olacak bu. Nedir? Genelde biliyorsunuz araçlarda Apple CarPlay, Android Auto standart geliyor ve genelde kablolu. Benim elektrikli aracımda işte Kia EV6'da da kablolar aracılığıyla yapılıyor bu. Kablo yeri çok kötü. Ben arabayı review incelerken de bundan bahsetmiştim. Kablo ayağınıza dolaşabiliyor, yere düşüyor gibi. Yani kablolu olması bir dezavantaj. Bir de bazı araçlarda Apple CarPlay, Android Auto yok. Bunlar genelde eski araç ama bu da bir problem. Yani bu göstereceğim üründe buna tamamen işe yarayacak bir ürün olacak. Bir de şöyle bir sorun var. Benim Mazda yeni bir araç. 2023 model. Araçta Android Auto ve CarPlay olmasına rağmen ekranı dokunmatik değil. Yani şuradaki şu ekran dokunmatik değil. Her şeyi şu teker aracıyla yapıyor. Ve kablosu da şuradan bağlanıyor. Tamam, bu standart her kablolu araçlarda öyle oluyor Android Auto ama bütün şu ekranın yönetimi şuradaki teker üzerinden yapılıyor. Bu çok garip bir şey. Yani bu hiç tercih edilebilir bir şey değil. Şimdi buna alternatif olarak bir ürün var. Yani en çok ne amaçlı kullanırsınız? Bir, kablosuz Android Auto CarPlay kullanmak isterseniz. İkincisi işte bu tür dokunmatik olmayan ekran ya da hiç olmayan Apple CarPlay, Android Auto hiç olmayan araçlar için çok iyi bir ürün geliştirilmiş. Ürünün özellikleri yani anlatacağım. 60 frame'li tek, yani benim piyasadaki bildiğim tek şey bu ürün. İşte CarpodGo T3 ürünü bu. Şimdi ürünü hızlıca bir anlatayım. Kutusuna bakalım önce. Kutusundan bunlar çıkıyor. Yani bunda şunu da söyleyeyim. Özellikle Tesla sahipleri için söyleyeyim. Tesla'da biliyorsunuz Apple CarPlay, Android Auto yok. Onlar için de ekstra bir şuradaki ızgara için bir tutacağı da var. Ama onu sipariş etmek gerekiyor ekstra olarak. Ama standart Tesla dışındaki araçlarda kurmak isterseniz kutuda böyle bir şey geliyor. Ekstra bir tutacak var. Şunun gibi. Hiç Bluetooth olmayanlar için adaptör var. Yani Bluetooth olmayan araba olur mu derseniz olabiliyor. Onlar için bir adaptörü var. Ayrıca bir de şöyle çok uzun bir kablosu olan, arabanın arkasında kameranız yoksa kamerayı arkadan arabanın şuradaki şeyler altından, ne deniyor bunun adına? <laughs> Şeyin altından işte, bunun adı neyse <laughs> Bu şeyin altından geçirerek arabanın ön tarafına, yani bu sisteme bağlayabiliyorsunuz. Bu ekrana, tanıtacağım ekrana bağlayabileceğiniz bir kamera modülü diyeyim. Ama bu opsiyonel. Şimdi diyebilirsiniz kamerası olmayan araç mı var? Var arkadaşlar. Ben de daha önce 2017 X3 vardı BMW'nin ve geri kamerası yoktu. Ben ona kameraya yaptırdım ama bunu olsaydı mesela hiç gerek yoktu ve sadece kameranın fiyatı 600-700 dolardı. 2-3 yıl öncesinden bahsediyorum. Yani 3 yılda şu gelinen nokta çok güzel. Bu CarpodGo T3'ün kutusunda ne var derseniz, şöyle sanki bir Apple ürünü almış gibi hissediyorsunuz. <laughs> Çok garip yani. Ben Apple iPhone gibi geldi bana. Öncelikle tabii şey var. Bu kamera modülü var. Şimdi takacağımız şey var. Bir de işte çakmaklık ve kurulum yapmak için kullanacağımız aparatlar mevcut. Burada görüyorsunuz. Şimdi bunları kuracağız. Şimdi kutuyu açtık. Kutuda alternatif senaryolar var. Şimdi birinci senaryo. Şimdi bu çıkan ekran modülü. Bu da aracı cama yapıştırmak için kullanılan uzatma modülü gibi düşünebilirsiniz. Mount etmek için, bağlamak için. İki tane opsiyon var dedim. Ya bunu kullanırsınız ya da daha kısa olan şunu kullanabilirsiniz. Bu yapışan bir şey var. Şu 3M'in belki daha başka yerlerde görmüşsünüzdür. Ama bu ekranın bir şekilde konsola dokunması lazım ki çünkü ağır bir alet, desteklenmesi lazım. Ben bunu kullanacağım arabanın özelliğinden dolayı ama bazı arabalarda bunu kullanmak, yani bu küçük modülü kullanmak daha pratik olabilir o ihtiyaca göre. Takması çok basit. Şurada bir teker var. Tekeri şöyle çevirip takıp sonra yapıştırabilirsiniz. İstediğiniz açıyı vererek de yapıştırabilirsiniz. Şöyle sıktığınız anda iş bitiyor. Sonraki kısımda da şöyle bir klasik işte sak etme, yani emme modülü gibi düşünün. Bu buraya yapışacak. Şimdi onu göstereceğim. Ona gelecek. Bir de çakmağımız var. Çakmağı klasik arabanın çakmağına takacağız. Şöyle kablo kısmı bağlanmış. Onu çözüp yani hiçbir standart bir çakmak. Çok uzun bir kablo vermişler. Yani uzağa da koyabilmenizi sağlar bu. Gerekli mi? Artık onu sizin aracınıza göre değişecek. Çakmağı taktık. Ayrıca çakmakla onunla da bitmiyor. İsterseniz şeyde kullanabilirsiniz. USB şarj aleti gibi de kullanabilirsiniz. O da ayrıca güzel bir şey. Neyse şimdi modülümüzü taktık.
Şu şekilde düz tarafı böyle. Sonrasında da istediğiniz aracı camında istediğiniz yere yerleştiriyorsunuz. Benim ekranım tam burada olduğu için benim tercih edeceğim lokasyon şurası olacak. Yani arabanın modülü bu şekilde benim işimi görecek bir hale geliyor. Yani şöyle yapıştıracağım. Ve ekranı açıp arkasından bağlantıyı yapacağım. Poşetini çıkaralım. Poşet oldukça şöyle. Tabii biz taktığımız için şöyle çıkartmamız gerekecek. Neyse. Şimdi şöyle. Bu kadar zor değil mi? Çekim yapmak. Şimdi düz tarafı böyle. Bu şekilde. Şimdi şuraya çakmağın, yani gücü verecek olan şeyi buraya taktık. Şimdi monte edeceğiz.
Çekildi.
Tamam. Şimdi bağlantıları yaptık. Dediğim gibi şuradan bir kablo görüntüsü oluyor ama onda yapacak bir şey yok. Onu isterseniz şöyle de gizleyebilirsiniz. Sonrasında da şurada bağlayıp şurada saklayabilme şeyiniz var. Şu şekilde. Oldukça uzun kablo vermişler. Başka yere takmanız durumda. Şu anda ekran böyle. Şimdi bunu telefona bağlayacağız. Şuradan Bluetooth bağlantıları var zaten. Bluetooth açık. İsmi de şurada PND 20DA diye geçiyor. Sonra telefondan, Bluetooth'tan bunu aramaya başlıyorsunuz. Şimdi <laughs> ismi CarpodGo'yu pair etme işlemi var. Klasik diğer yaptığınız gibi Bluetooth'a gidiyorsunuz. Pair new device, yeni device, yeni alet tanımla. Şuradaki ismi görüyorsunuz. PND 20DA. Şuradaki isimle aynı. Pair dediğinizde pair, yani eşleştirme işlemi başlıyor. Buradan pair diyoruz dediğinizde telefonunuz bağlantı gerçekleşmiş oluyor. Şu anda kablosuz olarak bu alete bağlanmış oluyor. Yani arabanızla ne zaman geldiğiniz araba çalışır çalışmaz bu görüntü gelmiş oluyor. Şu anda da ekranı görebiliyorsunuz zaten. Şunu durduralım. Bu gördüğünüz gibi klasik, mesela hızı oldukça iyi.
Yani bu 60 frame'de çalışan bir sistem. Piyasadaki 60 frame'de çalışan en iyi sistemlerden biri. Klasik bütün fonksiyon dokunduğunuzda tepki süresi oldukça iyi. Tam ekran yapabiliyorsunuz. İşte bütün ne izliyorsanız ya da neleriniz varsa bütün fonksiyonları görebiliyorsunuz. Şuradan diğer uygulamalara da geçebilirsiniz. Tabii ben şunu çıkarmam lazım. Şöyle sizin huzurunuzda çıkarayım. Şunu çıkardım. Tabii şimdi daha iyi olacak. Fark ettik ki ekranda bir naylon daha varmış. Rana onu çıkarıyor. Çok fazla koruma olmuş. Evet, şunu çıkardık. Şimdi nasıl?
Daha böyle hızlı gibi hissettim ama.
Evet, anında şu anda telefon ekranı gibi geldi bana.
Aha.
Yani başarılı bir alet.
Bence çok iyi. Hı hı.
Değil mi? Ben sol elimi kullanamıyorum.
Tıklayamadım. <laughs>
Bir oyun aç bakalım tekrar.
Ne? Ne yapayım bu sefer?
Bilmediğimiz oyunlar hep. Yok, sadece diğerine göre nasıl diye kısaca.
Ay. <laughs> Ve daha iyi.
Hissiyatı nasıl? Önemli. Daha hemen fark etti değil mi? Evet, hemen fark etti. Okey. Yani telefon ekranı gibi neredeyse.
Evet.
Ben ona bakıyorum. Yani telefon gibi tepki süresi nasıl?
Aha, güzel.
Okey.
Hızlı.
Tamam. Rana oyun oynuyor.
<laughs> Evet. Evet. <laughs> Nasıl oynanıyor bilmiyorum.
İlk defa oynadığım bir oyun sonuçta. Evet, tepkisini, yani tüm oyunu oynamanıza gerek yok ama nasıl tepki süresi? Önemli olan bunda dokunduğunda
Bence güzel.
hızlı mı?
Yani hızlı. Evet.
Telefon gibi mi yani? Senin iPhone'un var.
Telefon daha hızlı olması lazım. Evet.
Telefon mu daha hızlı, bu mu daha hızlı?
Evet, telefon daha hızlı çünkü telefon telefon.
Hı hı.
Ama bu da bence iyi.
İş görür mü?
Aha, iş görür.
Tamamdır. Yorum, ürün değerlendirmen için. Harita nasıl sence? Bir haritada bir yer gir mesela. Ben burada sol elimle zor dokunuyorum. O yüzden mesela bir yer ara. Search'e bas. Gas station. Önemli değil.
Evet, bakalım.
Seç bir tanesini.
Add stop.
Stop demeden biraz önce arama yaptığımız için oradan o yüzden. Nasıl hız? Aramanı hemen yaptın değil mi? Hiç.
Evet, hızlıca yapması hiç sorun yok.
Tamam, süper. Dediğim gibi bu aletin en önemli faydası benim için artık tamamen dokunmatik olarak yapabiliyor olmam. Burası dokunmatik değil. Gördüğünüz gibi Mazda'nın <laughs> böyle bir şeyi var. Dokunamıyorsunuz. Her şeyi şuradaki tekerden yapıyorsunuz. Android Auto CarPlay'iniz yoksa bunu kullanarak tam bir bağlantı yapabiliyorsunuz. Ayrıca görüntü kalitesine bakarsanız oldukça iyi. Tam rakamı 600 nitlik olması lazım. Bununla kıyasladığınızda oldukça iyi bir görüntü oluyor. Son görüntüsünü de şöyle size göstereyim. Bu arada kızım Rana'ya da teşekkür ediyorum çekimler yardımcı olduğu için.
Umarım bu video faydalı olur. Dediğim gibi bunda bir işbirliği var. Bir link de var. İşbirliği dediğim herhangi bir maddi kazanç yok ama <laughs> bu aleti bana ücretsiz gönderdiler. Linki olacak. İşinize yararsa oldukça piyasadaki iyi aletlerden biri. Özellikle arka kameranız yoksa bununla bağlanabiliyor olması çok ucuza gelmiş oluyor. Yani o modülü alarak çok uygun bir arka kamerası bağlantısı da yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum. İyi günler.